Belki bir şeylerin değişmesi gerektiğini hissediyorsunuz ama nereden başlayacağınızı bilmiyorsunuz. İşte tam da bu yüzden buradayım. Çünkü ben sizi bir uyanışa davet ediyorum. Burada sadece güzel sözler ya da klasik motivasyon videoları değil, gerçek dönüşümün anahtarlarını bulacaksınız. Kendinize sormanız gereken o soruları birlikte soracağız. Kimim ben? Gerçekten ne istiyorum? Potansiyelimin ne kadar farkındayım? Hayat bazen sizi köşeye sıkıştırabilir, yorabilir, hatta vazgeçme noktasına getirebilir. Ama unutmayın, en karanlık an, şafağın en yakın olduğu andır. Bu kanalda kendinize olan güveninizi nasıl inşa edebileceğinizi, hedeflerinizi nasıl netleştirip adım adım ulaşabileceğinizi, alışkanlıklarınızı nasıl dönüştürebileceğinizi, başarıyı sadece kariyerde değil, ruhsal dengede ve huzurda da nasıl yakalayabileceğinizi birlikte öğreneceğiz. Çünkü başarı sadece bir sonuç değil, bir zihin yapısıdır. Ve ben bu yolculukta size rehberlik etmeye hazırım. Eğer sen de bu yolculukta bana katılmak istersen sadece abone olman yetmez. İçindeki gücü fark etmen, kendine bir söz vermen gerekiyor. Artık kendim için bir şey yapıyorum. Çünkü her şey seninle başlıyor. Şimdi gözlerini aç ve ilk adımı at. Uyanışa hoş geldin dostum.